Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emali derslerimizin 12.si ve Rabbül arşi fevkal arş. Allahu Teala arşın Rabbi arşın üstündedir lakin bila vasfı temekkün, mekan tutmaksızın ve ittisal bitişmeksizin arşın üstündedir. Ama mekan vermiyoruz. Rabbül arşi, arşın Rabbi eyyene halikuhu, onun yaratıcısı demek. Arşın yaratanı ve malikü, arşın maliki sahibi. Ve izafeti Rabbül arşi izafet var. Niçin? Li teşrif, teşrif için bu da şereflendirmek için. Ke Rabbil beyti, Rabbül beyt ve Rabbül Cibril gibi efendim Allah-u Teala'nın şerefine binaen böyle söylenmiştir. Ve o arş nedir? E'azamül mahlukat. Mahlukat yaratılan arasında en büyük ve muhidu bil mevcudat, bütün mevcudatı ihade eden, kapsayan, kuşatan demek. Ve gâle sübhanehu, Allah-u Teala buyurdu Bismillah. Er-Rahman, Rahman olan Allah alel arş, arş üzerine istiva etti. Yani ne yaptı? Kuşattı. Ve mezhebi halef, halef mezhebi cevaz-ı tevil istiva. Burada istivaya şu tevilin cevazını görüşüne gitmiştir. Bil istila, kuşatmak. Allah rahmetiyle, Allah kudretiyle arşı kuşatmıştır. Ve muhtar-ı selef, selefin tercih ettiği görüş adem-i tevili, tevili olmamasıdır. Bel itikad-ı tenzili, Kur'an'a inanmak, me'a vasfı tenzihi lehu sübhane. Allahu Teala bütün noksanlıkla münezzeh, tenzih etmekle beraber efendim tevil yapmamış. O ayet öyle demiş selef. Amma yücebi teşbih, teşbihi gerektiren, benzetmeyi gerektiren şeylerden Allah'a tenzih ederek, yani Allah kullara, mahluka da benzemez. Bunu bilmekle beraber o ayet öyledir demişler. Ve tefvizal emra, işleri ısmarlamışlar. İlallahi, Allah'a ve ilmi, onun ilmine ısmarlamışlardır. Fil muradi bih, buradaki muradı Allah'ın ilmine ısmarlamışlardır. Keme gale İmam Malik. İmam Malik'in güzel bir görüş. El istiva malum. İstiva malumdur, bilinir. Vel keyfi, keyfiyet meçhulü meçhuldür. Nasıldır bilinmez. Yani Allah arşı üstünde nasıl? Bizim haşa burada oturduğumuz gibi değil. Meçhul ve suali, bu konuda çok soru sormak hani ondan bidatün, bidattır. Niye? Sahabe-i kiram bunları Resulullah'a sormadığı için. Vel iman, iman bihi, bunlara vacip, vaciptir. Ayetlere inanıyoruz. Fazla soru sormuyoruz. Keyfiyet yok. İstiva malum. Vaktarı imamünel azam. Bizim imamımız İmam-ı Azam da bu görüşte.
İmam Malik'in söylediği gibi. Ve kezalike aynı şekilde küllü ma vere mine ayeti ve hadis el müşebbehat. Müteşabih o ayet ve hadislerde bunlar çok varit olmuştur. Min zikir yedi. Allah'ın eli. Onları eli üzerindedir mesela Fetih Suresi. Böyle aynı göz, vel veci yüz. Değil mi? Kur'an-ı Kerim bunlar geçiyor. Allah'ın yüzü, Allah'ın gözü. Gören gözü olurum diyor mesela hadis-i kutsi'de kulu için. Ve nahvühe ve benzeri mine sıfatlardan. Ve minü lafzı fevku. Fevk lafzı bunlardandır. Fi gavli teala bismillah ve huvel gahiru fevka ibadi. Allah'ın kahretmesi bütün kulların kahretmesi üstündedir. Yine diğer bir ayet-i kerimede fi kavli subhane yehafune rabbim, Rabbine korkarlar o müminler ki min fevkihim, onların korkusu üstü bir korku. Evet, en üstün bir korkuyla. Fela yüevvilûnehu bil azami ve rıf'ati. Burada azamet ve yücelikle tevil etmedi. Kema galib bi halef. Halef bunu Halef'in yaptığı gibi yapmadı. Ali Kari Hazretleri. Velemma her ne zaman ki abbera nazım bir fevkiyeti. Fevkiyetle tabir etti ve gayyere değişti. Eli ibarete Kur'aniyete, Kur'aniyete efendim ibaresini fevkiyetiyle değiştirdi. Niçin? Li zaruretin nazmi, şiir zaruretinden dolayı. İstedrakehü, yanlış anlamayı def etmek. Neyle? Bir kavş sözle. Başta geçti. Lakin bir vasfı temekkünü, mekanlaşı vasfı olmadan Allah arşın üstündedir. Ve ittisa ve birleşme olmaksızın. Allah arşı bitişmez. Allah arşı üzerinde oturmaz. Bizim gibi mekanlaşmaz. Bu şekilde. Yoksa arşı üstündedir. Ama nasıl? Keyfiyet meçhul. Eğer bila vasf istikrar, yerleşme olmaksızın, vela neatu ittisal, bitişme vasfı, sıfatı olmaksızın. Li'enne kelamühe, kilahüme diyelim. Bitişme ve yerleşme çünkü fi hakkillah, Allah hakkı nedir? Minel muhali, imkansızlardandır. Ve fihi raddün ale kerrami. Kerramilere burada red vardır. Reddiye yapılmıştır. Vel mücessimeti, mücessime, cisimleştiriciler. Fi ispati ciheti, cihet ispat etme hususunda onlara reddiye. Çünkü onlar cihet ispat ediyorlar. Fe inne keramiyete, kerramiler ne diyorlarmış? Yüsbitüne cihete ulüvvü. Yücelik ciheti ispat ediyorlar. Min gayr istikrar. Tamam, yerleşme yok ama ale arşı ama bir üstte olma olayı var diyorlar. Haşa Allah'ın. Vel mücessimeti, mücessimeler ve hum onlar el haşeviyet, aklı tamamen ortadan kaldıranlar topluluğu. Yüserrihune, açıkça söylüyorlar bil istikrari alel arşı zahiri. Zahir Evet, mücessimeler ise yüsbitüne cihede ulüv, yükseklik, mingal istila ale arşı, arşın üzerinde efendim istikrar, yerleşme olmaksızın yücelik, yükseklik kastediyorlar. Kerramiler. Mücessimeler ise ve onlar haşeviyeti. Akı tamamen ortadan kaldıranlar yüserrihune bil istikrari. Orada bizzat olduğunu haşa ale arşı, harşı üzerinde li zahiri ayeti. Ayetin zahirde olduğu gibi haşa Allah'ın bizzat arşı üzerinde oturduğunu iddia ediyorlar. Ve la hüccete fiyâ. Burada hiçbir delilleri yok. Li'ene istiva, çünkü istiva lehu me'anün. Onun birçok manaları vardır. Mesela bir tanesi kel istila, istila gibi. Ve min kavli şair. Mesela şair sözüne geçer. Gad isteve bişr. Bişir istila etti. Nereye? Alel Irak, Irak. Min gayri seyfi. Kılıçsız ve de mihraki kan akmaksızın. Bak burada ne var? İstivada istila etti manası var. Kuşattı. Allah rahmetiyle kuşatmıştır. Sıfatları, kudretiyle kuşatmıştır. Ve ke temami vel kemali. Olgunlaşma, tamamlama manaları da var. Mesela gene istivada. Ve minhu kavlü teala. Şimdi ayette Bismillah. Velemma belaga eşüddehü vesteve. Her ne zamanki olgunluğa ulaştı vesteve kemale erdi. Kasas suresi 14. ayet. Kel istikrar. İstikrar manası da var. Ve minhu kavlü teala yine ayet Bismillah. Vestevet ale cudi. Hazreti Nuh'un gemisi Cudi dağının üzerine yerleşti. Fela istidlalü me'at teaddüdül ihtimal. İhtimal çoğalınca istidlal kalkar. Evet. Fin gîle denirse ki femel faide haynezi fi nüzül müşebbehati. Müteşabih ayetlerin nüzül ne gibi faydalar var? Ücibi cevap verilir. Bi en faidetühü izharu aczül halkı. Mahlukatı acziyetini burada izah etmek vardır. Ve kusur fehmi, akılların kısır kaldığını. An kelamı Rabbi, Rabbinin kelamından ve an ve teabbudihim bi imanı, iman, teabbudi iman. Her şeyinde efendim Allah-u her emrinde de ne hikmeti var bunu bileceğiz diye bir şart yok. Veya bir hikmet olacak diye bir şart da yok. Teabbudi. Öğlen namazın farzı niye 4 rekat? Sabah namazın farzı niye 2 rekat? Teabbudi. Değil mi? İlla bileceğiz diye bir şart yok. <clears throat> Fegulur rasuna fil ilmi minhu. O ulemadan ilimde kök salanlar ne demişler? Âmenne bihi küllü min indi Rabbine. Rabbimize katı olan her şeye iman ettik. Vel tevhizu ilallah. Allah'a ısmarladık anlamadığımız yerleri ve itikadü bir hakikati, hakikate iman ettik. Muradullah min gayri eyyâle muradühü. Allah'ın muradını bilmeksizin Allah muradına iman ettik. Min kemal ubudiyeti. Kulluğun kemale ermesindendir fil abd.
Bu her şeyi bilmeden iman etmek. Ve hâze bundan dolayı ihtaru selef. Selef şunu seçti ki ve tearruzu ila tefsiri müteşabihat. Ayetlerin tefsirine yönelmek ve tevilehu onları tevil etmek kema ihtaru halef gayra cazimin. Kesinleştirmeksizin efendim bunlara iman etmeyi buna yöneldi. Kim? Selef. Ala enne şunun üzerine ki murade subhanu ibadetün fil abdi. Kulda nedir? Bu bir ibadettir. Yani bilmeksizin, anlamaksızın da hepsini müteşabih ayetlerin efendim buna inanmak bir ibadettir. İlla ancak ennel ubudiyete, ubudiyet akva min ibadet. İbadetten daha kuvvetlidir. Li'ennel ubudiyete. Çünkü ibadet hiye rıza, o rızadır. Bima yeful Rabbi. Allah-u Teala'nın bütün yaptıklarına rıza göstermektir. Fel ibadetü, ibadet feale ma yerza bihi Rabbi. Rabbin razı olduğunu yapmak ve rıza, rıza ise fevkal amel. Amelin üstündedir. Hatta kâne tercü rıza küfran. Rızayı terk etmek, Allah razı olsun terk etmek küfürdür. Ve terk amel, ameli terk etmek ise fıskan, fasıklıktır. Ve lizâhi bundan dolayı teskudul ibadet fil ahiret. Ahirette ibadet düşer. Ve ubudiyet, ibadet ise, ubudiyet ise la teskutu fit dareyn. İki diğer düşmez. Ve bihâzâ bundan dolayı tebeyyene beyan etti. Enne mezhebe selef, selef mezhebi eslemü daha selametli olanı beyan etti ve e'alim daha ilmi olanı ve ahkem daha sağlam olanı ne yapmıştır? Efendim beyan etmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.